Haberin merkezinden, atv Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 14 Eylül 2023 Perşembe. Ana haberin manşetinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kaymakamlık kursu kura töreninde yaptığı kritik açıklamalar var. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne iftiralarda bulunan ve fezlekesi Adalet Bakanlığı'na gönderilen CHP Diyarbakır Milletvekili Sezgin Tanrıkulu hakkında konuştu. Sözleri çok sertti. Sözde milletvekili ama terörist müsveddesi dedi Tanrıkulu için. Devamında ise gereken dersi yargı verecek cümlesini kurdu. Erdoğan'ın bir sonraki programı külliyedeki gençlik buluşmasıydı. Eleştirinin hedefinde muhalefet vardı. atv Haber sıcak bir gündemle başladı.
Sözde milletvekili ama terörist müsveddesi.
Sözlerinin adresinde Türk Silahlı Kuvvetleri'ne iftira atan ve hakkında soruşturma başlatılan CHP Diyarbakır Milletvekili Sezgin Tanrıkulu vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan gereken ders verilecek dedi.
Benim kahraman askerime nasıl hakaretler ediyor? Herhalde televizyonlarda izlediniz. Bunlara gereken dersi devlet olarak da yargı olarak da bizim verme mükellefiyetimiz var.
Erdoğan, Adalet Bakanlığı'nın soruşturma izni verdiği Tanrıkulu'nun daha önce de İHA ve SİHA'ları hedef aldığını hatırlattı.
İHA'larımıza, SİHA'larımıza inlerinde bu teröristleri vurdukları için tahammül edemiyorlar. İster etsinler, ister etmesinler. Biz adil bir devlet olarak görevimizin gereği neyse bunu sonuna kadar yaptık, yapıyoruz ve yapacağız.
Fitne ateşi yakılmaya çalışılıyor diye uyardı Erdoğan.
Bu fitne girişimlerine maalesef içerideki kimi siyasiler de destek veriyor. FETÖ'cülerin ve PKK'lıların kukla gibi oynattığı bu şahıslar ülke ve millet düşmanlarının değirmenine su taşıyor.
Türkiye böyle bir devlet değil diye devam etti sözlerine. Sinsi oyunlara müsaade etmeyeceğiz dedi.
Terör örgütlerinin ve kimi siyasetçilerin kışkırtmalarından sinsi oyunların kök salmasına kesinlikle müsaade edemeyiz.
Kritik mesajlarını kaymakamlık kursu kura töreninde verdi Erdoğan. Çiçeği burnunda kaymakamlara seslenirkense kendinden örnek verdi.
Sizlerden günün 24 saati motivasyonla işinize sarılmanızı bekliyorum. Ben Cumhurbaşkanı olarak böyle çalışıyorum. Uykum 5 saat, bilemediniz 6 saat. Aksi takdirde bu iş, bu devlet yürümez. İlçelerdeki cumhurbaşkanları olarak da sizlerden bunu bekliyorum.
Cumhurbaşkanı daha sonra külliyede gerçekleşen gençlik buluşmasına ev sahipliği yaptı. Mesajlarının hedefinde muhalefet vardı.
Gençlerimize tepeden bakarak faşist dayatmalarıyla onları yönlendirebileceklerini sanan genel başkanlara şahit olduk. Hiçbir zaman gençlerimize tıpış tıpış gidip şunu yapacaksınız demedi. %52 ile kazanmak kazanmak değildir. Bunu söyleyecek kadar da bunlar arsız.
Terör örgütlerinin sayısız oyununu bozduk diye devam etti.
Akademisyen, gazeteci, siyasetçi, sivil toplum kuruluşu üyesi kisvesine bürünmüş nice 5. kol elemanlarının tuzaklarıyla boğuştuk. Altılı masanın veya 16'lı masanın altından tekme oyunları yapmıyoruz. Biriz, beraberiz ve geleceğe yürüyoruz.